2018'de, 2019'da olaylı şekilde boşanmış, basit bir törenle sessiz törenle oturan Özcan Deniz ve Feyza Aktan. Kuzeyin kuzeyindeki velayeti için dava açan Feyza Aktan. Çocuğunu almak için eve gelen Ektan'ın cezasını tokatladı. Ektan'ın cezası duyuruldu. Duruşmaya katılmadılar. İstanbul'un 23. Ceza Mahkemesi'nde düzenlenen duruşmada, şikayetçi Özcan Deniz ve sanıklar, Feyza ile Eda Aktan'a katılmadılar. Olaydan, davalının çocuğunu okuldan ayrılmak için terk etmek için ikametgahı, sanık Fatma Aktan sanıkla tartışmaya başladı, sonra davalı Aktan, Deniz t -shirtini tokatladı ve yordu. Sanık Eda Özcan Deniz'e, "Hayvan guyuna utanç" kelimeleri kelimeler biçiminde hitap etti. Sanığın avukatı görüşe katılmadığını söyledi. İddialar, etkilemek için öne sürüldü. Taraflar arasındaki velayet davası. Biz beraat istiyoruz. 7500 Türk Lirası para cezası. Mahkeme, Feyza Aktan'ı, basit yaralanma suçu üzerine bırakmaya karar verdi ve 4500 pound yargı para cezasına çarptırıldı. Mahkeme, geri bırakılma kararının kararı nedeniyle şikayetçinin zarar görmemiştir. Mahkeme, Feyza Aktan'ın kız kardeşi Eda Aktan'ı, bu suçun duyurusundan ayrılma kararına mahkum edilen 2610 lira yargı cezasına hakaret.